There's where the ball came from, Hodge.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
Vurdu ve gol!
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere 11 Mayıs 2023 Perşembe günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Basel için yarı finale kalmak büyük başarı. İsviçre Ligi'nde eski gücü olmayan Basel, biraz şans faktörüyle beraber yarı final gördü. Fiorentina için en önemli odak noktası, bu kulvar ve son maçlardaki düşüşün aksine arzulu bir takım bekliyorum. İtalyan ekibi son haftalarda kazanmakta zorlanıyor. Basel karşısında motivasyon farklı olacak ve üstünlüğü erken kabul ettireceklerine inanıyorum. Fiorentina'nın maça baskılı başlayıp devreye önde girmesini bekliyorum. AZAlkmaar son 4 resmi maçını gol yemeden kapattı. Cezalı duruma düşen savunmacı Kerkez bu maçta forma giyemeyecek. WestHamUnited, Konferans Ligi'nin en başarılı ekiplerinden. Gent karşısında deplasmanda alınan beraberlik dışında bu kupada oynadıkları tüm maçları kazandılar. AZAlkmaar hücum hattını beğeniyorum. Skora katkı verebilirler. 90 dakika sonunda en az 3 gol bekliyorum. Sevilla, yarı final ilk maçında Juventus'a konuk oluyor. Sevilla çeyrek finalde Manchester United'ı kupanın dışına iterek bir sürprize imza atmıştı. Juventus karşısında da aynı başarıyı tekrarlamak istiyorlar fakat Allegri'nin takımı bu sezon Avrupa Ligi'ne fazlasıyla odaklanmış durumda. Çeyrek finalde Sporting'i elediler. Bu sezon evinde iyi bir Juventus izliyoruz. Juventus'u galibiyete yakın görüyorum. Roma Lig'deki iç saha maçlarında kolay gol yemiyor ama Avrupa'da bu durum değişiyor. Önceki turda Feyenoord'a karşı coşkulu oynasalar da kalelerinde pozisyon verip gol yediler. Bir önceki turda Real Sociedad'a karşı 2-0 kazandılar fakat maçın genel hakimi rakipti. Leverkusen de skor üretip maçı karşılıklı gol var bahsine taşır. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalıYorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.